Hello, saçlarım. <laughs> Saçlarım yine asla anda değiller. Ben anda kalmayı öğrensem de saçlarıma öğretemiyorum bu durumu. Yapacak bir şey yok.
I feel so out of line every time that you call my name. I want to make your move, but I'm scared to say it's taking a while.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hava güneşli. Vancouver'da çok güzel bir hava var. O kadar mutluyum ki yazın ilk günü diyebiliriz. İlk böyle güneşli hafta sonumuz. Ee, hava çok sıcak değil. Üfür üfür esiyor. Yağmur gözükmüyor. O Vancouver'ın bunaltıcı gri ve yağmurlu havalarıyla geçen bir e, sekiz <laughs> aydan sonra falan böyle bir güne uyanmak inanılmaz iyi hissettirdi. Şimdi sahilde bir arkadaşımla buluşacağım, Sezen'le. Ondan sonra da gün bakalım nasıl geçecek. Vlog Vancouver başlasın. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Kitsilano Beach'e gidiyoruz efendim. Türk olduğumuzu <laughs> gerçekten anlayabileceğiniz iki şey bir arada.
Aynen. Türk olduğumuzun resmi yani.
Simit ve bira yan yana duruyorsa orada oturanlar nerelidir? <laughs>
Türktür, evet. Çok seviyorum seni.
Ben de seni. Sezen'le biz aylardır yıllardır görüşmüyoruz. Ee, gerçekten hatırlamıyorum. En son parti Eraylar geldiğinde Kanada geyikleriyle yapmıştık. Yaz sonuydu. O zaman biz senle işe başlamadan önce görüştük en son. Yani net bir yedi sekiz ayı var.
Aynen.
İnanılır gibi değil ya.
Aynen. İletişim halindeyiz ama görüşemiyoruz yani.
İnanılır gibi değil. Gerçekten. Ve yani evlerimizin arası böyle on beş dakika.
Aşırı yoğun.
Bazen olmayınca olmuyor. Çakmakla bira açmayı öğreniyoruz. <laughs> Helal olsun ya. Az önce birinden istedik, rica ettik.
Isınacak diye.
İkinciyi istemeye çok çekindik ve Sezen halletti bu işi. <laughs> Allah'ım, ben sabah çok sıcak değil, üfür üfür esiyor güneşli ama hava serin mi dedim. İnanılmaz sıcak, ölüyoruz ya. Ee, şimdi Sezen'le ayrıldık. Markete gidecektik. Eve işte alışveriş yapalım, evde yemek yapalım dedik ama hava o kadar güzel ki markettense Main'e ya da Commercial'a gidelim dedik sonra. Dışarıda bir şeyler atıştırırız. Vancouver'ı ben böyle görmeyeli bir sene oldu. O kadar hoşuma gidiyor ki şu anda böyle güneşli, sıcak, ceketsiz, yağmursuz, şemsiyesiz geziyor olmamız mükemmel hissediyorum. Şimdi de Ali ile Commercial'a geldik. Bir şeyler yiyeceğiz.
Biz normalde bir mekana oturmaya gelmiştik ama böyle Pride'ın, Pride ayı ya Haziran, festival gibi bir şey vardı. Ondan sonra orada birazcık takıldık. Food truck'lardan bir şeyler alıp atıştırdık. Bir mekanda oturmadık. Ondan sonra şimdi Kids'e geri dönüyoruz. Arkadaşlarımız aradılar. Sahilde oturuyorlarmış. Onların yanına gidiyoruz şimdi. Karnımızı doyurduk yani. Ölüyorum sıcaktan. Allah'ım bugünleri de mi görecektik? Bu şimdi heat wave değil mi diyorsun sen?
Daha ne heatwave'i? Sen heatwave görmemişsin.
<laughs> Abi Türkiye'den hiçbir farkı yok yani o zaman. Toronto'da falan, Montreal'de çok sıcak olduğunu duyuyoruz ama Vancouver hep şeydi yani, hani dengeliydi. Ne çok sıcak oluyor Vancouver'da ne de çok soğuk oluyordu ama tabii ben geçen yaz e, Türkiye'de geçirdim. Vancouver'ın hiç bu kadar sıcak olduğunu yani çok nadir birkaç gün hatırlarım. <laughs> Nasılsın İpek?
Bankalarında Türkiye'ye gideceğim için çok stres.
Ee, şimdi ben Türkiye'ye gideceğin için çok streslisin. Biraz bahsetsene bundan.
<laughs>
<laughs>
Gitmeden önce böyle stres yapıyorum. Sonra oraya gidince dönmek istemiyorum.
Evet. Ne kadar kalacaksınız?
Üç hafta kalacağız.
Dolarları harcayacaksın şimdi Türkiye'de. <laughs>
Ay yok ya, her şey çok pahalı. Biz ben hesapladım, sanki burada harcıyormuşuz gibi olacak fiyatlar.
Aynı şey oluyor değil mi? Evet maalesef. Çekebilir miyim? Çekmeyeyim mi? Tamam. Ben senin anlattıklarını anlatayım. Şu an Zeynep şunu anlatıyor arkadaşlar. Bundan kesinlikle bahsetmem lazım. Geçen işte ev ilanlarına bakıyoruz. Hepimiz düzenli olarak bakarız ee, biz arkadaş grubumuzda. Her gün en az bir ev paylaşılır WhatsApp grubunda. Ve geçen Zeynep bir tane den, e, kiralık den görmüş. Denin Türkçesi ne? Kiler. Kiler. Aynen. Kiler ve kilerin içerisine bir tane uzun işte tek kişilik yatak koyabilmişler. Ve giriyorsun ve yatak yani. Aslında tek kişilik bir yatak kadar bir yer. altı yüz elli dolar. Vancouver ev piyasası rezalet bir durumda. Korkunç yerler, korkunç fiyatlara. Zaten böyleydi, çok pahalıydı ama Covid'den sonra falan iyice iyice fena oldu.
Turşuya sirke konulmaz, kiler.
Shadow of uncertain living, hang low and keep us in mind.
Hanging out, ha?
Çok güzel. Sadece şeyi bile dinleyebilirim. Etraftaki sesleri.
Etraftaki sesi.
Bisikletin geçişi, insanların konuşması. Kahve de harika. Küçük bir selam çakayım size. Kameraya sığmaya çalışıyorum. Ertesi gündeyiz. Kitsilano'da geçirdik bütün günü dün ve yandık, inanılmaz yandık. Benim yani şu anda bilmiyorum gözüküyor ama şuram kıpkırmızı, yüzüm falan bayağı krem sürdüm gerçi. O kapatmış olabilir. İnanılmaz sıcak ama çok mutluyuz tabii. Yağmurlu günlerden sonra böyle yazı hisset-, hissediyor olmak çok hoş. Main'e geldik. Yine aslında <laughs> market alışverişine gidecekken son dakikada böyle karar değiştirdik. Hava güzel olduğu için kıyamıyoruz, e, zamanımızı evde geçirmeye. Şimdi kahvemizi içiyoruz bir yerde. Sonra da birkaç mağaza gezeceğiz. Hafta sonu böyle bayağı şey oldu yani. Sakin, güzel, temel işleri evde bitirip geri kalan bütün zamanımızı takılmaya, böyle dışarıda vakit geçirmeye harcadık bu hafta sonu. Çok güzel geldi. Benim Vancouver'da en sevdiğim kahve dükkanlarından bir tanesindeyiz. Geçenlerde Instagram'da bir Reels yapmıştım. Vancouver'da Avrupa'yı havası olan, e, en sevdiğim beş kahve dükkanı diye. Instagram'ımı takip ederseniz mekan önerileri yapıyorum zaman zaman. Çok böyle sesli konuşmamaya çalışıyorum. Çünkü etrafımda insanlar kitap okuyorlar. E, o yüzden onları rahatsız etmemeye çalışıyorum. Şimdi kapatacağım. <laughs>
Samimiydin ya.